Evet, günaydın arkadaşlar. Bugün 2025-2026 okul döneminin ilk günü Kocaeli Üniversitesi için. Abi hiç hazır hissetmiyorum kendimi ya. Yeni doğan bir bebek gibi hissediyorum şu an kendimi. Bir yılda ara verdik ya, ikinci sınıfa geçeceğiz. Bir yıl okuduk, ara verdik. Bir yılda adam gibi okumadık. Şimdi ikinci seneye geçeceğiz. Çok zor bir sene olacak. Umarım kolaylıklar sağlanır bize. Ya da ne bileyim kolay geçer, ne bileyim bir şekilde işte. Ama yani hiç hazır değilim, onu söyleyeyim. Ne güzel, İtalya çok güzeldi yani. Okul ne abi. Ama akademiyi de bir şekilde götürmemiz lazım. Yapacak bir şey yok yani. İstediğimizde bir şey olmadığı için tam olarak. Yani bu seneyi de bakalım nasıl geçiyor. Geçirebilirsek bu şekilde. İşte şu projeler falan bizi bayağı yoracak bu sene. Hayırlısı olsun. Evet, üniversitedeyiz. Saat kaç? 11.50, dersim 1'de. İlk defa gören ya da ikinci defa görenler beğensin. En son buraya MSÜ'de geldim. Geçen sene. Şimdi okumaya geldik. Ya inşallah ilk hafta, ya ikinci sınıf diye yapmazdır büyük ihtimalle. Ders yapmasalar keşke. Ya bir alışma sürecimiz olsun benim de. Abi bir sene <laughs> gelmedim okula yani. Neyse bakacağız bir şekilde. Şimdi danışmana gidip ders şeyini ayarlayalım da programını. Sonrasına bakarız. Evet, hocayla gittim konuştum ve programlamayı ekledik programa. Arzu Hoca da ders işlemedi sağ olsun. 4'te de şey vardı. Ben programlama yok, laboratuvar dersi vardı da. O ilk iki hafta şey olmuyor. Yemeğe geldim. Yemek yiyeceğim. Bizimkiler aşağıda. Bilardo falan oynuyor. Onların yanına gideceğim. Hadi bakalım. Evet, otobüsten indik bilmeyenler için. Bura benim favori iniş mekanım. Manzarası da güzel. Başiskele'deyiz şu an. Bu sefer kahve değil, sütlü çikolata aldım. 2 tane. Eve doğru bir yokuş aşağı 10 dakika yürüyeceğiz. Öyle durum güncellemesi. Hadi bakalım. Evet. <laughs> Bugün yine Kutay'layız. Video gene ben. Edit işi falan yapacağız bir şekilde. Bugün okul yine ilk hafta olduğu için erken bitti. Yarın da sadece bir ders var. Ve aynı hoca yine 20 dakika dersle ilgili sene boyunca ne yapacağımızı söyleyecek, bitirecek dersi. Yani gitsem mi gitmesem mi diye de düşünüyorum, bilmiyorum. Öyle durum güncellemesi. Bugün günlerden neydi? 16. 16 Eylül. Bir de artı çay keyfi ya.
Etti. Evet, üniversitedeyiz. Bugün kaç? 17 Eylül. Bugün normalde tek dersim var. Onda da hoca açıklama yapacak işte yıl boyunca nasıl işleyecek ders onun hakkında da. İşte yemekhane falan ayağına, bir de arkadaşlarımla buluşacağım bugün. Onun ayağına geldik. Bir de hocanın gözüne gireriz belki. Hoca da yeni hoca. Öyle yani. Hadi bakalım.
Terk edilmiş bir yer.
Burası neresi? Burası neresi Fatih Terim.
Issız adam ıssız yerde.
Bir yıldır burada bayağı çalışma vardı, yapmışlar sonra. Şu an ama çıkışı var mı yok mu hiç bilmiyoruz.
Her bir girişi de vardı.
Ama
Onun çıkışı olmayan bir yola girdik.
şurada bak dayı çıktı.
Olmayan bir yola girdik.
Gidiyorum.
Şurada dayı çıktı, oradan çıkarız herhalde.
Orası şeye bağlanıyor bence. Gidelim fuara bağlanıyor.
Fuara bağlanıyor.
Ne?
Anılar, anılar.
Fuara bağlanmıyor mu?
Aa, Vakıfbank Fatma.
Bağlanıyor olabilir.
Vakıfbank yazsana.
Vakıfbank.
Vakıfbank Fatma olayı değil mi?
Al. Bu. Al bu.
Buldun harbiden. Kavuca tamam.
Gitmeden önce son buluşma galiba.
Giderken dinleyeyim.
Haftaya buluşabileceğiz mi lan?
Belki. Ben buradayım.
Cuma günü gidiyormuş Altay.
Dostlar, ben çok büyük bir operasyon geçirmek zorunda kalacağım.
Sen ne zaman gidiyorsun? Ha, geçmiş olsun.
Altay TL'ye bağış yapacağım. Büyük bir karar ama büyük bir risk içeriyor.
Peki. Ne zaman tarih?
Ama pazartesi günü.
Bu adam çıkamaz dışarı.
Oo, bir daha ben bu adamı bir daha göremeyeceğim.
Artık eskisi gibi olmayacağım. Yeni bir yüz, yeni bir hayat.
Efe de gelemiyor.
Ha, o da Bulgaristan'da. Çok zor.
Okulu başlayacakmış onun haftaya direkt.
Oo.
Yeni başlıyor.
Hafta sonu geliyor, derse gidecek. Geri zekalı olduğu için.
Çok zor ya.
Artık 6 ay sonra.
Harbi abi.
<laughs> Geçecek şuradan.
6 ay, 6 ay.
15 tatil falan.
6 ay, 6 ay.
Karşıya değil mi? Ben de.
Anladın mı?
Evet, bugün 18 Eylül 2025. Bugün de nesne yönelik programlama girişi yaptı İrfan Hoca ve Levent Hoca ile ilk dersimize girdik web programlamada. Saat de şu an 2'yi 5 geçiyor. İlk hafta diye ders işlenmedi yine. İşte işten bahsedildi. Sene içinde neler yapacağımızla ilgili. Ben de şu an otobüsün buçukta olduğu için yemekhaneye kadar yürüyeyim dedim şarkıyı dinleyerek. Şoka gider bir de su alırım. Belki birkaç atıştırmalık alırım. Ondan sonra eve giderim diye düşünüyorum. Dün çıkışta arkadaşlarımla buluşmuştum. 24 Kasım tayfa. Onlarla buluştum. Bekir'le Altay'la. Bekir Bir kere bir daha göremeyeceğim büyük ihtimalle. Okula gidecek çünkü. Altay'ı belki son bir görürüm. Daha onun haberi yok da belki haftaya bir... Gerçi haftaya halı saha da yapacağım. Eve geç gelme kredim bitiyor olabilir. Belki onunla bir internet kafe falan yapardık da. Neyse. Ya, konuşulur onlar. Öyle şimdi şeye doğru iniyorum. Şoka doğru. Oradan sonra eve geçeceğim. Bilgilendirme yapayım dedim. Hadi görüşürüz. Ya maç izliyor. Golü hissetti ya. Bir iki dikkat kesildi. Serbest vuruş kullandılar. İzliyordu, gol oldu. Biliyorsun değil mi sen bu işlere? Bak bir de bana bakıyor. <laughs> Aynen.
Bundan sonra yatarlar tamam.
3-0 yaptılar da rahatlar artık. <laughs> Adam harbi hissetti golü ya. Böyle bir şey yok. Evet, yine dışarı çıkmıştı, geliyor reis. Gel bakalım, gel gel gel. Gel gel eve gidelim değil mi? Akşamları soğuk oluyor artık. Sonbahar geldi. Hadi bakalım. Vlog güncellemesi yapmıyorduk. Oldu birkaç gün herhalde. En son üniversitede bile yapmış olabilirim. Hafta sonu pazar günü şu an. Şöyle koyayım size. Pazar günü saat 20.54, 21 Eylül. Ne yaptık? Dinlendik ya. İlk hafta yordu biraz beni. Bugün ne yaptım? İşte Python'a bir başlangıç yapayım dedim. Udemy kursu falan vardı. Yalandan bakıyoruz işte. Bu sene işimiz harbi zor olacak dediğim gibi. Her zaman diyorum. Kolay olmayacak, zor olacak. YKS planını bile yapamadım. Hani en azından çözeceğim belli kaynaklar kafamda olsun diye. Birazdan düşünürüm. Yayın falan açarım diyordum işte. Gün içi falan azıcık uyudum. Bir iki saat şekerleme yaptım. Açmaya da vakit olmadı. Şu anda çay molasındayım. Aklıma geldi. Güncelleme ekleyeyim dedim. Işık da niye bu kadar parlıyor ya? Neyse. Böyle. Güncelleme. Yarın pazartesi, yarın sadece diferansiyel denklem falan. Matematik işte biraz hatırlamam lazım. En azından bir integral türev falan bir çözseydim iyiydi ya. Lise şey bile olsun. Çünkü mat 1 mat 2 gitti kafadan. Allah'tan not defterim vardı. Bayağı not almıştım da onu da bulmam lazım. Şu dolapta bir yerdedir, kütüphane kitaplıkta. Zor, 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 zor olacak.